Aquamarine'in rezaleti. 3 tane çocuğa hamburger 80 lira. İçeride cezaevi anonsu yapılıyor. Şuraya bak, rezalete bakın. Millet çil yavrusu gibi. Ne oturulacak yer var, ne doğru düzgün bir hizmet. Tuvaletler leş gibi. Kapıdan içeri girerken ayrı bir eziyet. Sanki insanlar buraya zorla işe alınmışlar gibi böyle. Çalışanlara hiçbir şey sorulmuyor. En ufak bir yağmurda, ufak bir rüzgarda insanların durabileceği, oturabileceği hiçbir yer yok. Darmadağın oldu insanlar.
Gel İlayda. Sen gördün mü sizi?
Bayanlar ve erkekler tuvaletine zaten inanın giremezsiniz, leş gibi. Daha sabahın ilk saatlerinde hiç kullanılmadığı halde görüyorsunuz. Ve fiyatlara da baktığınız zaman her şey uçuk. İçeride bir yemek bölümü var. Yemek bölümünde hijyeni zaten anlatmıyorum. Yani eski Paşakapı cezaevi vardı. Orası gibi aynı. Görüyorsunuz. Yemekhane milletle üst üste, birbirinin üstünde. Bakın. Pislik içinde. Bir hamburgere 40 lira para istiyorlar. Kimin kim olduğu belli değil. Şurada 3 tane hamburgere 100 lira para verdik. Bir şey sorduğun zaman da neredeyse dövüyorlar yani insanı.